Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle 6. sınıfların 4. ünitesinin 1. konusu olan maddenin tanecikli yapısı ile ilgili soru çözümü yapacağız. Peki birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi sıkıştırılamaz? Baktığımızda maddeler 3 temel halde bulunur. Bunlar katı, sıvı ve gaz halidir. Baktığımızda katı ve sıvılar sıkıştırılamaz, gazlar ise sıkıştırılabilir. Peki pamuk arasında boşluklu bir yapıya sahip olan katıdır, sıkıştırılabilir. Hava gaz yapıya sahiptir, sıkıştırılabilir. Sünger arasında boşluk bulunan bir katıdır, sıkıştırılabilir ama su sıkıştırılamayan bir sıvı madde olarak geçer. Sıvılar sıkıştırılamaz çocuklar. Peki ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bakalım. Bütün maddeler taneciklerden oluşmuştur. Evet, bütün maddelerin tanecikleri bulunur. Tanecik dediğimiz şey maddenin en küçük yapı taşı atomdur. Maddeler bütünsel yapıya sahiptir. Maddeler bütünsel yapıya evet sahiptir. Doğru. Gaz maddeler sıkıştırılabilir. Evet, gaz maddeler sıkıştırılabilir. Doğru. Kütlesi ve hacmi olan her şey maddedir. Evet, kütlesi ve hacmi olan her şey maddedir. Ama B şıkkına baktığımızda bütün yapısı maddesel, bütünsel yapıya sahiptir. Hayır, bütün maddeler bütünsel olmak zorunda değil. Parçalı olarak yani tek tek de bulunabilir. Tek atomlu halde, tek tanecik halinde de bulunabilir. Bu yüzden B şıkkı yanlış olacaktı. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi madde değildir diye sorulmuş. Madde, kütlesi ve hacmi olan her şey madde olarak geçiyordu. Su bir maddedir, hava bir maddedir, alkol bir maddedir ama elektrik bir enerjidir çocuklar. Bu yüzden elektrik yanlış cevabımız olacaktı. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yanlıştır diye verilmiş. Bakalım. Bütün maddeler gözle görülemeyecek kadar küçük taneciklerden oluşmuştur. Bütün maddeler gözle görülemeyecek kadar küçük taneciklerden oluşmuştur. Evet, doğru. Sıvı maddeler titreşim hareketi yapar. Evet, sıvı maddeler titreşim hareketi gerçekleştirir. Doğru. Gaz maddeler bulundukları kabın her yerini doldurur. Evet, bulundukları kabın her yerini doldurma gazlara ait bir özellikti. Doğru. Katı maddeler akışkandır. Hayır çocuklar, katı maddeler akışma özelliği göstermez. Yalnızca sıvılar ve gazlar akışabilir. Bu yüzden yanlış cevabım D şıkkı olacaktı. Peki 5. sorudan devam ediyoruz çocuklar. Aşağıdaki olaylardan hangisi maddenin tanecik yapısında olduğunu ispatlamaz? Yani maddenin bir tanecik yapısında olduğunu ispatlamaz diye sorulmuş. Bakıyoruz. A şıkkı suyun sıkıştırılamaması. Suyun sıkıştırılamaması baktığımızda sıkıştırma özelliğinin olmadığını, yani tanecikler arasındaki hiçbir boşluğun olmadığını ispatlar. Bu yüzden bu değil. Mürekkebin suda dağılması maddenin tanecik yapıda olduğunu kanıtlar. Doğru. Kokunun havada dağılması maddenin taneciklerden oluştuğunu ve boşluklu bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Doğru. Tuzun suda çözülmesi baktığımızda suyun tanecikleri arasında boşluğun olduğunu ve tuzun bu tuz taneciklerinin bu boşluklar arasında yer aldığını gösterir. Doğru. Ama suların sıkıştırılamaması suyun herhangi bir şekilde boşluklu bir yapıya, yani tanecikli bir yapıya sahip olup olmadığını göstermez.
Peki 6. soru, aşağıdaki maddelerden hangisi hem titreşim hem öteleme hareketi yapar? Yani bakıyorum hem titreşimi hem de öteleme hareketini yapanı soruyor. Katılar sadece titreşim hareketi, sıvılar titreşim, dönme ve öteleme hareketi, gazlar ise titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapıyor. O zaman bakalım. Sürahideki su, bakıyorum hem titreşim hem dönme hem öteleme yapıyor. Demir kaşık sadece titreşim, tahta sadece titreşim, gümüş kolye sadece baktığımızda titreşim. Çünkü 3 tanesi katı, bir tanesi ise sıvı. O zaman baktığımızda sıvı olan sürahideki su hem titreşim hem öteleme hem de dönme hareketi yapar. 7. soru, aşağıdaki maddelerden hangisi hem öteleme hareketi yapar hem de sıkıştırılabilir? Hem öteleme hareketi yapar hem de sıkıştırılabilir. O zaman sıkıştırılabilir aralarında boşluğun en fazla bulunduğu, maddeler arasında en fazla boşluk gazlarda bulunur. O zaman benim cevabım gaz olmak zorunda. Alkol sıvıdır, hava gaz yapıdadır, su sıvı yapıdadır, metal para katı yapıdadır. O zaman benim doğru cevabım B şıkkı olacaktı. Evet çocuklar, 8. sorudan devam ediyoruz. Ağzı kapalı şırınganın içerisinde hava bulunmaktadır. Şırınganın pistonuna bastırıldığında havanın sıkıştığı gözlenmektedir. Bu olayda yapılan bu deneyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkartılamaz diye sorulmuş. Deneyle ilgili hangisini çıkartamayız? Havanın tanecikleri arasında çok boşluk bulunur. Evet, doğru, çıkartabilirim. Havanın tanecikli bir yapısı vardır. Evet, çıkartabilirim. Hava bütünsel bir yapıya sahiptir. Hayır, baktığımızda bütünsel değil, tanecikli bir yapıya sahiptir. Bu yüzden ben bunu çıkartamam. Hava sıkıştırılabilir. Evet, sıkıştırılabilir, doğru. Bu yüzden bütünsel yapıya sahiptir benim yanlış cevabım olacaktı. Peki 9. soru. Katı madde hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Katı bir madde hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlış? Katı maddelerin belirli bir şekli vardır. Evet, katı maddelerin belirli bir şekli vardır. Katı maddeler sıkıştırılamaz. Evet, katı maddeler sıkıştırılmaya uğrayamaz. Çünkü tanecikler arasındaki boşluk çok az. Katı maddelerin tanecikleri arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Evet, doğru, yok denecek kadar azdır. Katı maddelerin tanecikleri öteleme hareketi yapar. Hayır, öteleme hareketi yaparak birbirini uzaklaştıramaz çocuklar. Katı maddelerin tek hareketi titreşim hareketidir. Tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Bu yüzden D şıkkı yanlıştı. 10. soru. Sıvı madde ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Sıvı maddeler gaz hale geçince tanecikleri arasındaki boşluk artar. Evet, sıvı maddeler gaz hale geçtiğinde tanecikler arasındaki boşluk artacaktır. Doğru. Sıvı maddeler bulundukları kabın şeklini alır. Evet, sıvılar baktığımızda bulundukları kabın şeklini alma özelliğine sahiptir. Kendi belirli bir şekli yoktur. Bulundukları kabın şeklini alır. Doğru. Sıvılar sıkıştırılabilir. Hayır çocuklar, baktığımızda sıvılar sıkıştırılabilecek kadar boşluğa sahip değildir. Bu yüzden sıvılar sıkıştırılamaz. Bu yüzden 1 ve 2. maddeler doğruydu. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacaktı.
11. soru. Katı madde ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Katı maddelerle ilgili yanlış bilgiyi soruyor. Katı maddenin taneciklerin hareketsizdir. Hayır, katı maddenin tanecikleri titreşim hareketi yapar. Hareketsizdir ifadesi yanlış bir kelime çocuklar. Katı maddenin tanecikler arasındaki boşluk vardır. Evet, katı maddenin tanecikler arasında boşluklar vardır. Çok az boşluklar bulunur. Katı maddenin tanecikleri öteleme hareketi yapamaz. Evet, birbirini iterek öteleme hareketi gerçekleştiremez. Katı maddenin tanecikleri dönme hareketi yapamaz. Evet, katı maddenin tanecikleri dönme hareketinde yapamaz. Yalnızca öteleme ve dönmeyi yapan baktığımızda sıvı ve gazlardır. Peki 12. soru. Aşağıdaki taneciklerden öteleme hareketi yapmaz. Hangisi yapmaz diye sormuş. Bakıyorum, oksijen gazı bir gaz olduğu için öteleme hareketi yapar. Doğru. Süt bir sıvı madde olduğu için öteleme hareketi yapar. Doğru. Parfüm bir gaz madde, sıvı madde olduğu için öteleme hareketi yapar. Doğru. Ama kitap baktığımızda katı bir madde olduğu için sadece titreşim hareketi yapar. Taneciklerinin sadece titreşim hareketi vardır. Bu yüzden yanlış cevabımız C şıkkı olacaktı. 13. soru. Şekilde 1, 2, 3 numaralı kaplarda tanecik modeli verilen aşağıda maddelerden hangisi sırasıyla katı, sıvı ve gaza ait olabilir demiş. Sırasıyla katı, sıvı ve gaz. Katı maddenin en düzenli haliydi. Tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar azdı. O yüzden katı 2 numara. Peki sıvılar, tanecikler arasındaki boşluk bir miktar daha fazla olduğu. O zaman 1 numara sıvı ve tanecikler arasındaki boşluğun en fazla olduğu 3 numara gaz. Yani 2, 1, 3 şeklinde olacaktı. Bakalım B şıkkında doğru cevabımız var. Peki 14. soru. Aşağıdakilerden hangisi katı, sıvı ve gazlar için ortaktır demiş. Ortak özelliği soruyor. Sıkıştırılabilir olma. Hayır, baktığımızda yalnızca gazlar sıkıştırılabilir. Katılar ve sıvılar sıkıştırılamaz. Geçti. Öteleme hareketi yapmaları. Öteleme hareketi sıvılar ve gazlar yapabiliyor. Katılar yapamıyor. Gitti. Dönme hareketi yapmaları. Dönme hareketini de yine sıvılar ve gazlar yapıyor. O yüzden gitti. Taneciklerden oluşma. Taneciklerden oluşma 3 maddenin halinin de ortak özelliği. Hem katılar hem sıvılar hem de gazlar taneciklerden oluşmuştur. Doğru. Yani ortak özellik D şıkkı olacaktı. 15. soru. Aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Yanlış bilgiyi soruyor. Katı maddeler öteleme hareketi yapamaz. Evet, katı maddeler öteleme hareketi gerçekleştiremez. Doğru. Sıvılar bulundukları kabın şeklini alır. Evet, sıvı maddeler bulundukları kabın şeklini alır. Doğru. Katı maddelerin tanecikler arasındaki boşluk yoktur. Hayır, katı maddelerin tanecikler arasında çok çok küçük boşluklar vardır. Yanlış. Gaz maddelerin tanecikler arasında boşluk çok fazladır. Evet, boşluk çok fazla. Doğru. 16. soru. Katı, sıvı ve gaz maddeler için aşağıdaki şema oluşturulmuştur diyor. Tamam, şemaya bakalım. Katı madde, sıvı madde, gaz madde. Her birinin ortak özelliği C olmuş. Katı ve gazların ortak özelliği O olmuş, A olmuş. Sıvı ve gazların ortak özelliği B olmuş. Katı, sıvı ve gazların özelliklerinden A, B, C olarak hangisi olamaz şeklinde sorulmuş. Bakıyorum, A tanecikli yapıya sahip olma.
Katı ve gazların ortak özelliği tanecikli yapıya sahip olma olur. B. Akışkan olma. Evet, sıvılar ve gazlar akışkan olma özelliğine sahiptir. Olur. C. Titreşim hareketi yapma. Evet, katılar, sıvılar ve gazlar titreşim hareketi yapar. Ortak özellik olur. Doğru. C. Kütlesi olma. C. Baktığımızda kütlesi olma ortak özelliği. Olabilir mi? Evet, olabilir çocuklar. O yüzden bizim burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ortak özelliklerinden genellikle vurmuş. Evet, katı maddeler titreşim, sıvı maddeler titreşim, gaz maddeler titreşim hareketi yapar. Bu ortak özelliktir. Maddelerin her birinin belirli bir kütlesi vardır. Evet, kütlenin olması da ortak özelliktir. Bakıyorum B akışkan olma, sıvılar ve gazlara ait bir özellik akışkan olma doğru. Ama A tanecikli yapıda olma yine üçüne ait bir özellik olduğu için burada doğru olarak kabul etmemiş. A'yı yazması gereken yer aslında C'yi yazması gereken yer olduğu için A'yı burada doğru olarak kabul etmiyor. Bu yüzden 16. sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktı. 17. soru. Bakıyoruz. Maddenin hallerini belirleyen taneciklerin arasındaki boşluklardır. Katı maddenin tanecikler arasında sıkıca bağlıdır. Boşluk çok azdır. Tanecikler yer değiştirmezler. Katı maddenin yaptığı hareketlerden hangileridir diye sorulmuş. Bakıyorum katı maddeler yalnızca boşluklar çok çok az olduğu için titreşim hareketini yapar. Bu yüzden yalnızca bir titreşim hareketi doğruydu. Yapamadığı hareketler diye sorduğu için bakıyorum soruda yapamadığı hareketler iki tane olarak geçiyor çocuklar. Yapamadığı hareketlerden ikisi bakıyorum dönme ve öteleme hareketi. Dönme ve öteleme hareketini yapan maddeler yalnızca ve yalnızca gazlardır ve sıvılardır. Bu iki hareketi yalnızca gazlar ve sıvılar yaptığı için bizim yapamadığı hareketlerimiz olarak 2 ve 3 B şıkkı olarak gelecektir. Yani katı maddeler sadece titreşim hareketi yapar. Sıvılar ve gazlar baktığımızda titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapar. Bu nedenden dolayı katı madde dönme ve öteleme hareketini gerçekleştiremez. 18. soru. Madde bütünsel değil tanecikli yapıdadır. Bütün maddeler taneciklerden oluşmasına rağmen katı, sıvı, gaz hallerinde maddeler bulunmaktadır. Maddelerin farklı hallerde bulunmasının nedeni aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Maddenin taneciklerinin çok küçük olması. Hayır, çok küçük olmasıyla hiçbir ilgisi yok. Tüm maddelerin tanecikleri çok küçük. Hallerin farklı hallerde bulunması. Katı, sıvı, gaz halinin bulunmasını soruyor. Taneciklerin sıkıştırılamaması. Hayır, taneciklerin sıkıştırılıp sıkıştırılamaması maddelerin halleriyle ilgili değil. Yanlış. Tanecikleri arasında boşlukların farklı olması. Evet, maddelerin tanecikleri arasındaki boşlukların farklı olmasından dolayı maddeler katı, sıvı ve gaz halinde bulunabiliyor. Bu yüzden C şıkkı doğruydu. Taneciklerin birbirinden farklı olması. Hayır, maddeyi oluşturan tanecikler birbiriyle aynı özelliğe sahiptir. Bu da değil. Katı, sıvı ve gaz hallerinin farklı olmasının temel nedeni tanecikleri arasındaki boşlukların farklı miktarlarda olmasıdır.
19. sorudan devam ediyoruz çocuklar. Isı alan maddenin tanecikleri daha hızlı hareket eder. Tanecikler arasındaki boşluk artar. Verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi sonuca ulaşabiliriz diye sorulmuş. O zaman tanecikler ısı aldıkça hareket enerjisi artacaktır. Isı veren maddenin tanecikleri daha yavaş bir şekilde hareket eder. Evet, dışarıya ısı veriyorsa o zaman maddenin tanecikleri enerji kaybediyordur. Daha yavaş bir şekilde hareket eder. Doğru. Maddelerin hallerinin oluşmasında taneciklerin hareketinin etkisi vardır. Evet, maddenin taneciklerinin hareketinin etkisi vardır. Katı maddelerde sadece titreşim, sıvı ve gazlarda titreşimin yanı sıra dönme ve öteleme hareketleri de gerçekleşir. Bu yüzden etkilidir. O zaman 1 ve 2 var. 3'e bakalım. Bütün maddelerin tanecikler arasındaki boşluklar eşittir. Hayır, katılar arasında tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar az. Sıvılarda biraz fazla, gazlarda ise çok fazla boşluk yapısı vardır. Bu yüzden 1 ve 2 doğru cevabım olacaktı. Peki 20. soru bakalım. Arif öğretmen maddenin tanecik yapısı konusunu anlatırken aşağıdaki deneyi yapıyor demiş. Bakalım yaptığı deneye. Bir bardak su alıyor, içerisine bir damla mürekkep damlatıyor. Bir süre sonra beklediğinde suyun karışmamasına rağmen mürekkebin suyun her yerinde dağıldığını gözlemliyor. O zaman suyun içerisinde mürekkep her yere dağıldı. Deneyle ilgili olarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. Ulaşılamayan sonucu soruyor. Mürekkep taneciklerden oluşmaktadır. Evet, ulaşılabilir. Mürekkebin tanecikleri hareketlidir. Evet, mürekkebin taneciklerinin hareketleri vardır. Doğru. Mürekkebin tanecikleri ısı aldığı için daha hızlı hareket eder. Hayır, suyu ısıtmadım. Sadece içerisine mürekkep damlatıp bekledim. O yüzden burada bu yanlış bir madde. Mürekkep bütünsel yapıya sahip değildir. Evet, tanecikli yapıya sahiptir. Bütünsel yapıda değildir. Doğru. O zaman benim ulaşamayacağım ısı vererek taneciklerin hızını arttırdığım olacaktı. Yani C şıkkına ben bu deneyde ulaşamıyorum. Peki 21. soru. Maddenin en düzensiz hali gaz halidir. Maddenin gaz haliyle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bakalım. Gazlar ısı vererek sıvı hale geçebilir. Evet, gazlar ısı vererek sıvı hale geçebilirler. Doğru, dışarıya ısı veriyorsa sıvı hale geçecektir. Gazların tanecikleri çok hızlı hareket ederler. Evet, gaz tanecikleri çok hızlı bir şekilde hareket ederler. Gazlar öteleme hareketi yaparak yayılabilirler. Evet, öteleme hareketiyle yayılabilirler. Gazlar titreşim hareketi yapamazlar. Hayır, gaz maddelerde titreşim hareketi gerçekleştirirler. Bu yüzden D şıkkı yanlış olacaktı. Peki 22. sorudayız. Bakalım. Maddeyi bul oyunu. Can ve Canan madde bulmaca oyununu oynamaktadır. Can aklından bir madde tutmuştur ve Canan bu madde ile ilgili sorular sorarak bu maddeyi tahmin etmeye çalışmaktadır. Peki bakalım. Belirli bir şekli var mı? Hayır. O zaman bu baktığımızda katı olamaz. O zaman katı olduğunu eledim ben bunun. Canan bulunduğu kabın her tarafını dolduruyor mu? Hayır. Bulunduğu kabın her tarafını doldurmuyorsa o zaman bu gaz da olamaz. Bu bir sıvı. Sıkıştırılabiliyor mu? Hayır. O zaman yine sıvı olduğunun kanıtı. Akışkan mıdır? Evet. O zaman bu kesinlikle madde olarak sıvıdır. Canan'ın tahmin ettiği maddelerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Bakalım, tahta katı bir madde, hava gaz bir madde, demir katı bir madde ama alkol baktığımızda sıvı bir madde. Bu yüzden alkol doğru cevabımız olacaktı.
Peki çocuklar, maddenin tanecikli yapısının soru çözümü bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere.